Hakem, sihirli ayna.
Merhaba, işte hakem geliyor. Ben her şeyi bilir, her şeyi görürüm. Hata olmasın Neşe Köyü.
Sihirli ayna, en çok hangi ödülü bekliyorsun bakalım?
Gecemin en parlak tarafının yeryüzünün en güzel ödülünü vermek olacağını söyleyebilirim.
Ve dahası da var. İşte geçen yıl, hatta her yıl yeryüzünün en güzel ödülünü kazanan Pamuk Kraliçe için Huysuz'la birlikteyiz.
Ben huysuz. Yeryüzünün en güzeli olmak ihtişam, güzellik, harikalık gibi şeylerle ilgilidir. Buna ne diyorsunuz peki?
Aday gösterilmek benim için büyük bir onur.
Çok heyecanlı. Sendeyiz. Burada biraz fasulye kalmış. Çatalı olan var mı? Benim.
Bu yıl yeryüzünün en güzeli özel bir ödül alacak. Gizemli ve sihirli Neşe Köyü cevherli değnek.
Oh Grim, şu muhteşem ötesi neşe taşı değneğine bak. İstiyorum.
Ama Hildi Mavildi, zaten kusursuz bir değneğim var.
Ben onu istiyorum. Ve istediğimi alırım. Ben o pamuk kraliçeden daha güzelim.
Evet, sen benim güzelliğimsin.
Ama o değneği kazanmak için yeryüzünün en güzeli olmam gerekiyor. Peki nasıl? Düşün Grim, düşün.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Aa! Tamam, ya kraliçeyi daha az güzel yaparsak?
O zaman ben daha güzel olurum. Grim, bu aslında iyi bir fikir.
Evet. Bu yüzden başım dönmüş olmalı. Aa!
Yakışıklı prens. Kapıda biri var.
En iyi balon şapka ödülünü memnuniyetle kabul ediyorum.
Aa, hala banyoda sanırım. Neyse ben açarım. Merhaba.
Aa, benim sevgili Pamuk Kraliçem. Burada olmamıza mutlu oldunuz değil mi?
Aa, evet oldum. Peki ya siz?
Biz sizi sevgiyle baştan yaratmaya geldik.
Evet, bu akşam.